Evet Baran, bugün hat-trick yaptın. Düşüncelerini alalım.
Düşüncelerim ilk yarıda 1-0 geriye düştüğümüz maçta ilk yarı benim attığım golle beraberliği sağladık. İkinci yarıda Nasuh'la benim attığımız ikişer golle öne geçtik. 5-1 bitti maç. Düşüncelerim böyle yani. İyi maç oldu. Rakibi de tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Evet Nasuh Efe, bugün iki tane çok güzel gole imza attın. Özellikle uzaktan sağ ayakla vurdun. Düşüncelerini alalım.
Düşüncelerim Baran'ın ilk yere attığı, yani 1-0 mağlubiyet olmamız moralimizi bozmuştu. Ama Baran güzel gol attı. İlk yarıyı 1-1 beraber bitti. Sonra benim uzaktan attığım gol, iki tane gol. Ondan sonra Baran'ın attığı gol güzeldi. Takımımı tebrik ediyorum. Karşı takımı da tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Alaaddin, bugün 2 hafta bir hastalık sürecinden sonra ikinci yarıda oyuna girdin. Çok fırsat buldun ama savunma girdi kademeye. Bir de özellikle Nasuh Efe'nin ilk golünden sonra, dördüncü golden sonra şık hareketler izledik.
Evet.
Bu güzel dönüşü neye borçluyuz?
Ben hasta olduğumda maçlara gelemiyordum ve ben hırslandım. Buraya takımımı böyle gurur verici şeyler yapmak için geldim. Buraya şampiyon olmaya geldik. İkinci yarı hareketler yaptım ama burada zayıf olmamın dezavantajı vardı. Bana omuz attıklarına düşüyordum. Sonra bizim ceza sahasımıza geldiğinde topu kaptığımda hareketler yapıp gidiyordum. Oradan da bana faul yaptılar ve benim sayemde Nasuh güzel bir gol attı. Teşekkürler.
Teşekkürler.